Evet arkadaşlar, bahçede balkondaki domatesimiz bayağı büyümeye başladı. Şu an
Ama bu sefer değişik bir yolla suluyoruz. Normalde direkt foşur foşur sulamamız lazım.
Alper suluyor. Yapraklarına dökmemeye çalış oğlum. Dibine dök.
Ama bak şuraya parmağımı koyuyorum. Şöyle diplerine yavaş yavaş döküyorum. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Direkt fosur fosur niye doldurmuyoruz?
Dök dök, dipleri ıslat. Diplerini biraz daha dök.
Fosur fosur.
Dök oğlum.
Şu arkalar bak.
Tamam, dök oraları da.
Arkalar önemli. Tam köklerinin olduğu yer.
Annemlerdeydi bu. Buraya koyduk, 2 günde coştu.
<laughs>
Tamam tamam oğlum, yeter.
Çok da parlıyor.
Çeri domatesler çok istediğimiz performans alamadık ama azar azar büyüyorlar işte.
<laughs> İçinden biz bir 50 tane çıkacak zannettik.
Devam et Alper.
<laughs> Küçücük bir şey çıktı.
Yavaş yavaş, bir anda suyu boşaltma. Yavaş yavaş çeksin azar azar. Yavaş yavaş.
En iyisi böyle işte.
Tamam, biraz sonra tekrar.
Tamam. Şu dere...
Evet, bunlar da dereotları bayağı büyüdüler maşallah. Hadi Alper devam et.
Benim kafam gözüküyor.
Dök dök.
Ay hızlı oluyor. Şurada soğan var. Bak soğan kayboldu orada. Dereotların içinde soğan kayboldu.
Büyüyecek. Tamam. Evet, giderek yeşillikler büyümeye başladı. Azar azar dök oğlum.
Bitti. <laughs> Durdurayım.
Ben böyle sıra sıra ekmiştim. Bunlar da büyümeye başladılar. Bunlar salatalık. Çok arsız oluyorlarmış. Bunlar da biberler.
İçme suyuyla yapıyorum değil mi? Şeyle, çeşme suyuyla yapıyorum.
Evet. Aslında çeşme suyun içinde klor var. Klor bitkilerimize zarar veriyor ama dinlenmiş su koymak lazım aslında.
Ne? Zarar mı veriyor bu? Baba. Evet, şimdi gördüğünüz gibi
Sulamaya devam ediyoruz. Azar azar ver ki bir anda göl olmasın.
<laughs> demin sularımız bitti. Ben videoyu durdurduk. Ben su almaya gittim. Şu kökleri önemli bak. Tam köklerine doldurmak lazım suyu.
Yapraklarına çok gelmesin, yakar.
Ha.
Buraya biraz daha ver. Tamam.
Tamam.
Şuraya da birazcık daha sula, nemlendirmiştim ben gerçi de.
Su iyidir.
Güzel.
Tamam. Şunları